<clears throat> Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Ee, Ben Hüseyin. Dün demiştik, e, videomuzu atmıştık, artık başlıyoruz diye yeni geldik. Ee, yeni gelmedik, geri geldik demiştik. Bugün ilk meyvemizi verdi. Ee, video çekme sorumluluğuyla birlikte biraz çalışmaya çalıştım, öyle diyeyim. Ee, bugün yedi saat yirmi üç dakika çalışabildik. Neler yaptık şöyle kısaca bahsedeyim. Biraz da kısık sesle konuşmak zorundayım. Ee, ailem uyuyor. Ee, maalesef yani. Kusura bakmayın. Bugün ne yaptık? Ee, bugün burada yok ama şu an bir otuz paragraf çözmüştüm sabah. Çok da erken uyanmadım bu arada. Yani yaklaşık <clears throat> on bir gibi falan uyandım. Ee, sonra yirmi dört problem çözdüm. Şurada endemik, endemik, endemik problem var. Oradan çözdüm. Şu yirmi dört soru. Sonra geometriye geçtim. Geometri kısmında otuz soru çözdüm. Şöyle şurada. Yamuk çözüyorum bu aralar. Yamuk bitirmeye çalışıyorum. Nerede, şöyle göstereyim. Şu, bu test bayağı zordu bu arada. Bu, şurada bir atladım, bir canım çekmedi. Şurada şu üç testi çözdüm. Öyle. Sonra ne yaptım başka? <clears throat> Acil matematikten bu geçen sene arkadaşlar, e, eksik konulu iki bin yirmi üç, e, maalesef depremden dolayı eksilmişti konular. Oradan kalan bir deneme vardı. Onu bitireyim diye. Daha doğrusu hiç başlamamıştım. Onu çözdüm. Bir arkadaşımın da tavsiyesi üzerine zaten çöz dedi. Öyle. otuz beş net geldi ama çok zor bir deneme olduğunu zannetmiyorum ben bu arada. E, ama güzel. Hani orta şeker. Bence çözülmesi gerekiyor. Onun dışında bugün yaptığımız en büyük şey, e, permütasyon kombinasyon çalışmaktı. E, bu föyleri sevdiğimi biliyorsunuz. Önceki videolarda da bahsetmiştim. Bence gayet güzel. E, <clears throat> yani buradan çalıştım tabii ama önce Eyüp Bey'in V D D videolarını izledim. Hani V D D'm yok ama yine de bence güzel. Onları izledim. Ondan sonra buraya geçtim işte. Permütasyon kısmını bitirdim. Kombinasyona kadar geldim. Kombinasyona daha geçmedim. Çok da çalışmadım açıkçası ama işte buraya, buraya kadar yetmiş iki soru falan vardı. Onları çözdüm. Sonra ne yaptık? Sonra bunu bitti. İşte bu geçtikten sonra, e, bir de benim asıl şeyim bu hafta. İkinci haftası, yani on beş saatin ikinci haftası biyoloji çalışmaktı. Biyolojiyi, e, tekrar etmekti daha doğrusu. Sistemler kısmını tekrar edecektim böyle baştan. Aslında birinci hafta ikinci hafta yayacaktım ama maalesef yapmadık yani. O yüzden ikinci haftaya sarktı. O yüzden asıl hedefim biyoloji yani. O yüzden ne yaptım? Ee, şeyden şurada ders kitabımızdan sol, solunum sistemi çalıştık. Bir de toprak A Y T şu an burada değil ama diğer odamda kaldı. Yani odamda kaldı.
E, Toprak A Y T'den işte birkaç soru çözdüm. E, bu arada solunum kısmı bence zor. Toprak A Y T. E, ne ya? Toprak A Y T Soru Bankası Biyoloji. Solunum kısmı beni zorladı açıkçası ama bakalım göreceğiz. Bizim bugün böyleydi genel olarak. Ee, yani çok mu verimli sayılır. Belki sayılmaz. İşte herhalde bir iki yüz soru olmuştur. iki yüz iki yüz elli soru. Tabii konu çalışması falan da var. Bence okey yine. Kısık sesli olduğum için çok da samimi video çekemedim yani. Kusura bakmayın. Arada bir her gün her gün atamam ama iki üç günde bir işte neler yaptığımla alakalı, süreçle alakalı videolar çekeceğim inşallah. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Öptüm.